Res!
Febe!
Res!
Febe!
Ne yapıyoruz?
Resfebe çözüyoruz.
Hu hu hu! Merhaba güzel insanlar. Size Evde Zeka Oyunları'nın 7. videosunda Resfebe kısmını anlatmıştım. Uzun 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 kelimenin resimlerle anlatıldığı oyunlar demiştim. Akabinde de şöyle bir şey yapmaya karar verdik. Serkan Yürekli Soruyor hesabından her gün olmasa da 3 günde bir, 4 günde bir, haftada 2 defa, haftada bir defa resfebeleri paylaşacağız ki o resfebeler şu anda karşınızda gördüğünüz resfebeler olacak. Akabinde de bununla alakalı, nasıl çözüldüğüyle alakalı, cevapları nasıl olduğuyla alakalı kısa videolar çekmiş olacağız ki sonrasında yayınlıyor olacağız. Bu ilk sizinle paylaştığımız resfebenin çözüm videosu. İlk sorumuz şöyle bir nota olayımız, nota olayımız diyorum. Şöyle bir notamız var bir tane, yanında da bir tane S harfimiz var. Gözüken o. Şimdi bu notayı bilmeyebilirsiniz, bakabilirsiniz ya da müzik öğretmeni bir tanınız varsa ona da sorabilirsiniz ama do, re, mi, fa, sol, la, si, do'daki fa notası bu. Elinizde bir fa var. Bir de S var. Eğer bu S normal S olsaydı derdiniz ki bu fas. Ama bu S normal bir S değil. Devrilmiş bir S. Fa devrilmiş S. Bunu başka ne diye düşünebilirsiniz? Devrilmiş, yan yatmış, yana batmış, öyle yapmış, böyle yapmış. Aslında bu bir yan S. Normal S değil, yan S. Yazdınız. Fa, yan S, fayans. Buna geldik. Bu buradakinden biraz daha farklı. Çünkü buradaki direkt oluşmasıyla ilgili bir fa notası var. Bir de yan S var. Yan yana yazıyorsunuz. Buradaki resfebede ise bir M harfi çokluğu var. Ama o M harfiyle de başka bir harf yapılmış. Nasıl bir harf bu? Bakın. İ harfi. Bu bir İ harfi. M'den yapılmış. Sorduğunuz soru şu. Soru sorduğunuz zaman, doğru soruyu sorduğunuz zaman doğru cevap veriyorsunuz. Ya da verdiğiniz cevaba yakın, çözüme yakın cevaplardan bir tanesini elde ediyorsunuz. Sorduğunuz soru şu. Neyden yapılmış M? Cevabım ne? İ'den M. Hayır, İ'den M değil, tam tersi. İ harfini yapacağız. M'den İ. Neymiş dediğim şey? M'den İ yapılmış. M'den, M'lerden ya da M'den, sadece bir tane M türü var. M'den İ. Yani neymiş cevabınız? Medeni. Ali hocam ne diyorsun?
Gayet güzel.
<laughs> Sonraki çözüm videosunda buluşmak üzere benim. Ciao.